Bak paralara iyi bak.
Tamam.
Para.
Para nerede? Para nerede Atilla?
Bu elin niye böyle?
O düşmesin ya, böyle de düşer o para o zaman.
Hadi.
Ben şöyle tutuyorum, o para buraya böyle düşer o zaman.
Bu doğuştan çolak çolak o el çolak.
Parayı göster, parayı.
Çolak böyle geziyor. Bak tut.
Parayı göster bir daha göster.
Parayı bir son kez göster, tamam hadi.
Tamam gördüm.
Tamam. Gördünüz.
Tamam.
Tamam. Ya
İstersen hızlı
Sen
ama bak.
çek.
beni gösterme lan.
Oğlum sus ses. Sen odaklan sadece, odaklan.
Mesut'u göster, özellikle Mesut'u göster.
Kan dolaşımına dikkat.
Çek.
Hadi Mesut bu kez başaracaksın hadi.
Hadi.
Çek.
Oğlum.
Çek. Abi çek çek. Ya çek. Oğlum öyle değil.
Ya bu her seferinde oğlum yavaş çek yavaş.
Lan çekiyorum ya, çekiyorum.
Yavaş çek. Çek. Yavaş.
Hadi, çek, çek, çek.
Hadi. Yavaş çek.
Yavaş yavaş.
Çok yavaş ama.
Tamam sen kendin.
Elini çek bize.
Çek.
Bir dakika, ne oldu Mesut?
Kan dolaşımı.
Vallahi buna söyleme.
Buradan elleme.
Buna söyleme. Buna söyleme. YouTube'a ver Mesut ya bu.
Yeter bu kadar, vallahi yeter.
50 defa anlamadı diye söyle. YouTube'a verecek.
Tamam.
Söyleme kapıyı.
Böyle mezun olur mu? Böyle mezun olur mu?
Buna söylemeyin.
Mesut nasıl yapıyor lan? Mesut nasıl yapıyor?
Vallahi anla oğlum bir tane daha yap.
Sessiz ol.
Volkan biliyor musun bunu Volkan? Beyler sessizlik o zaman. Sessizlik tamam.
Bir konsantre olun.
Sessizlik. Sessizlik.
Tamam sessizlik.
Sessizlik.
Tamam.
Oğlum sallama daha 4 oldu.
Sessiz.
Oğlum 24 oldu, ne 4?
Sadece Mesut Atilla konuşsun.
Tamam bak. Çek. İyi bak.
Tamam. Sen kendi kendini uzaklaştır hele.
İyi bak. He?
Sen çekeceksin oğlum.
Hayır. Sana olur mu? Çek.
Kan dolaşımına dikkat et.
Sen hiç çekmiyor şimdi.
Çek, çek. Ya öküz gibi yapma, çek.
Lan hafiften değiyor.
Yani şimdi anlamadıysa ben bir şey demiyorum ya. Şu anda anlamadıysa bir şey demiyorum.
Farklı anla. Hızlı çek biraz.
Hızlı çek. Ha, çekme böyle çok yavaş çek.
Böyle hemen düşüyor anladın mı?
Hafif.
Yavaş çek.
Çok yavaş. Çok yavaş.
Yavaş çek, yavaş çek, yavaş çek, yavaş çek. Yavaş çek.
Ay kalk geçireceğim. Allah için söyleyin şuna ya.
Yok söyleme, vallahi söyleme, söyleme.
Ama yeter lütfen.
Anlayana kadar la anlayana kadar.
Söyleme.
Nedir lan söyleme diyor ya.
Mesut, bak ne diyorum sana?
Oğlum
Bir şey söyleyeceğim. Son
Paraya dikkat et, paraya.
ya görükmüyor ki bana. İki
Görünmüyor ki diyor.
Bak yemin ederim ilk birinci sınıfta bunu yaptım. 15 defa sonunda anlamıştı. Birinci sınıfta. 15 defa yaptım anladı. Şimdi anlamadı yine.
Mesut, gene Mesut.
He anladım. He.
Mesut rekor kırdı, rekor.
Yok karıştırıyor.
Vallahi ya. Bu son.
Tamam bir defa, son bir defa daha.
Bu son.
Bu sonra bunları anlamazsan vallahi bak.
Tamam bak. Bak.
Ya aklım bize nerede ya ondan.
YouTube'a vermeyiz ben rekorlar kırarım ha.
Aklım bize nerede? <laughs>
Bak.
Tamam.
Şu elimi sen çabukluğu göremiyorsun. Dikkat et.
Oğlum nasıl çabuk? Elin çıkmıyor ki buraya.
Tamam bak sen yap. Sen yap bak.
İşte o yüzden görünmüyor.
Parmaklara bak.
Şu parmağıyla çıkacak.
Çok hızlı yap.
Çek.
Bak bu tüyoyu verdim sana.
Çek. Çek abi çek çek.
Baş parmağına dikkat et.
Çekiyorum.
Çek çekmiyorsun ki. Normal çek.
Kan dolaşımı, kan dolaşımı.
Çek kendine doğru çek.
Çek lan.
La yavaş çek.
Oğlum bu adam sen abi.
Allah Allah çek diyor, çekiyorum yavaş çek.
Yavaş.
Bu nasıl oluyor?
Yavaş çek.
Yine gitti.
Yavaş.
Yine gitti.
Yavaş çek.
Yine kaçırdım.
Bak.
Ha buradan nerede lan? Çok çektim ki.
Şu parmağına dikkat et, şu parmağına.
Mesut ne yapıyor lan bu?
Bu şekil yaparken acaba şurada şu şekil eline mi verdin Atilla? Atilla.
Bak bak Atilla çözdü lan çözdü. Bak neymiş? Neymiş?
Aslında bunun eli para bunda değil, bu elde mi oluyor?
Bak bak ya yok.
Biraz yaklaştı sanki.
Şey yok oğlum bak şimdi para nerede?
25.
Burada değil mi? Çek.
Bak parmağa bakar mısın arkadaşım? Parmağa dikkat et artık.
Yok söyleyeyim bak.
Söylemeyin ya.
Söylemiyor.
Tamam çek.
Çek.
Sen kendi çözeceksin bu işi Mesut.
Dikkat et. Tamam mı? Dikkat et altta üstte bak şuralara dikkat et.
Kendi bu işi çözeceksin.
Tamam. Ya alta gitmesi zaten o imkansız.
Niye abi şuradan bırakabilirim seni bir saniye.
Lan o eline nasıl geliyor o zaman?
Oradan kalmamışı mı diyorum sabahtan beri sana?
Onu da şöyle ben şöyle yapıyorum.
Bak oradan bırakıyor.
Bak çek. Çek ama biraz çek.
Kapşona dikkat et kapşona.
Çek. Çek. Abi çek çek.
La bu çekmeyi bilmiyor ya.
Konuşmayın lan.
La oğlum çekince de düşüyor.
Birazcık hızlı çek.
Yok çek. Ama biraz.
Paraya bakayım mı?
Bastırarak çek. Biraz tut bileğini şöyle.
Çek.
Sık bileğini bir.
Çek.
Narin ol, narin çek.
Çek çek.
La yavaş yavaş çek.
Oğlum sen.
O vallahi çekmiyor ama.
Gel lan.
Yavaş çek. Yavaş çek.
Kaçırdım. Atilla oturuyor oturuyor. Atilla al sen.
Ya bunda konsantrasyon bozuk.
Zaman geçmesi oğlum, zaman geçsin oğlum.
Parayı
Bak Sinan bir kere daha bak bir kere daha anlayacak. Atilla bak bir kere daha anlayacak gel.
Ayko sen anladıysan benim anlamamam çok ilginç. <laughs>
Tamam.
Bak bir kere.
Söyleme bak Allah sana söyleme.
Tamam.
Tamam kardeş gel.
Anlayabilsem söyleyeceğim de.
Ya bak demek.
Kardeş bak.